Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün annem bahçesinden sebzeleri toplamış gördüğünüz gibi. Patlıcan, domates, biber, organik sebzeleri hobi bahçesinden toplamış. Leğenin içine koymuş, içine de su doldurmuş yıkamak için. Bunları tek tek ayıklayıp ne yapacaksın anne, kıyacaksın mı?
Bunları ben doğrayacağım. Dolaba poşetine korum. Kışın türlüdürük biz patlıcan yemeği. Burada patlıcan yemeği geçer de türlü. Dolaba koruk, kışın pişiririk. Canlı diri diri korum. Pişirip ne etmem ince böyle.
Evet.
Kışın pişiririk. Böyle canlı canlı koyacağım. İri iri doğrayarak. Yani bu dolaba derin dondurucuya attığını böylece kalır bu.
Bu şekilde poşetleyip dolaba mı koyacağım bunları?
İşte hani poşetinde aldım.
Ya arkada.
Poşet, dolap poşetinde aldım. Buna korum.
Ee,
İşte dolaba korum. Dün de melemenlik yaptım.
Kışın canın istedikçe pişiriyor.
Doğru doğru şu bir domatesi doğradım, poşetledim. Kışın kullanıyor. Her şeye lazım oluyor kışın.
Evet.
Kışın böyle şey bulamıyorsun mesela. Alıyorsun, yenmiyor, pişmiyor sünger gibi. Şimdi böyle korum, kışın yerik. Kışın yerken de inşallah ölmezsem gösteririm pişirirken neyi. Daha şey de koyacağım.
İnşallah.
Karnıyarıklık patlıcandan. Kışın karnıyarık yapacağım. Bir diğerki pişirdiğimde de karnıyarıklık yapacağım.
Tamam, onu da çeker izleyicilerimize paylaşırız.
He. He. Kışın iyi oluyor. Çıkarıyorsun, çıkarıyorsun. İşte bunu ben kışa hazırlıyorum. Kışın pişirmek için. Her şeyi koyup dolaba. Elmas koymadı mı?
Ee, koydu herhalde, bilmiyorum.
O da vardı canım, koymam.
Herkes koruyunca bunu dolabı
He.
Daha yeni toplayacak o, belki yeni koyacaktır.
derin dondurucusu olan şöyle de alacağız, soyarım. Azıcık şuraya su döksen kalk. Kalk lan şuna bir su döksen şu ileriye de.
Dur ben dökeyim.
Sen çek de o döksün, dur sen kalk.
Babam onun kolayını bulur şimdi.
Patlıcanımız kararmasın, azıcık su dök de.
Hortumu takar sana fişeğe, çeşmeye.
Hortum da akmasın.
Hortumu takmayacağım size baba.
Şu ileğinden dök, şu ileğinden, şu ileğinden. İşte böyle köy hayatı böyle, bu işlerle uğraşıyor.
Ama iyi büyümüş anne bahçenin meyveleri, sebzeleri.
Ya büyür, niye büyümezsin? Büyümez olur mu?
Küçük hobi bahçem var ama maşallah bir sürü şey çıkıyor.
Vallahi bana yetiyor.
Aynen.
Ufacık bir bahçem var, hobi bahçem. Ama bana bol bol ama da yetiyor.
Hep döküyor.
Yok yok.
Gelme ya.
Yeter. Bu kışın güzel olur. Hemen bir anda pişiriverin.
Baba sen de doğru açtın, anneme yardım et gel.
Yeter, bir kişi doğrar.
Gel otur da doğrayalım gel.
Bir kişi doğrar bir kişi.
Bıçak.
Elimizi yıkayalım da ben de sana yardım edeyim.
Gel. Senin de bir yemekte tuzun olsun.
Annem diyor ya, bağda izi olanın yüzümde de gözüm olur diyor.
Bağda izi olanın yemede de yüz olur.
Yemede de yüzü olurmuş. Senin de bunda izin olursa yemede de yüzün olur demek istiyor.
Bıçağı getir bıçağı.
Bıçak var orada bir tane. Onu da bir de yıkasın anne.
Al bir yıka şu bıçağımızı al. Icık. Pek düzenin yok ha, gel bağlı.
Biber mi doğrayacağım ben?
Ne canın isterse onu doğra.
Hop.
Kışın iki soğanını kışın yaparım. Soğanlı türlü yaparım.
Biber mi doğrayayım şey mi kız?
Salçasını, biberini, soğanını öldürürüm.
Domata mı doğrayayım?
Ona domatı doğra. Ama iyi doğrayacağım. Çok şeylerini alaraktan.
Öteki siyah bıçak neredeydi?
İzleyicilerimiz. Yemek koyuyorum. Ölmezsek yiyelim yavrum. Ölürsek bir yiyen bulunur. Gün ölümlü, dünya yaşamlı bilemem. Ya bir yaz katığın kalır ya bir kış katığın kalacak. Yavrum pakından aşağına düşen.
Yok anne neye düşüyor?
Oradan suyu akar lan. Sen nasıl iş yapıyorsun? Vallahi iyi ekmekle bulmuşlar yemişsin. Aşk olsun sana. İşte şununla kış şöyle.
Bir şey küçük kız.
İkiye böl baba.
Şimdi gücü de gitmez.
Oo, burada akmıyor mu sanki su?
Ana elinle doğra lan.
Eline bu olur mu ya? Koca domatesi elinle diyor doğra diyor.
Sen şunu ne eşittin lan? Sakın şu iş görecek gibi yazma beceriksiz sen.
Ya Rabbi,
Ya sen hiç mi, sen ne olacaksın be?
Ya şöyle doğru işte ya.
Ya sen hiç mi gurbetten yemekle yapıp da yemedin?
Bıçağı iyi olacak bıçağın.
Getir lan şuna, iyi bıçaklar dolu getir.
Babam bıçak istedi arkadaşlar. O bıçakla kesemiyor, yapamıyormuş.
Yeter.
Annem de diyor sen bıçağı mana buluyorsun, kendin yapamıyorsun.
Oynayamayan gelin yerim dardır. Oynayamıyor ki.
Al baba. Mutfaktan sana bak bıçak getirdim.
Bıçak mı koracak işi?
Lan bu bir şeyli bıçak var, onu getirme oğlan.
Tüh. Ne adam bıçak alsa getirin yiyin başına şunu.
Sen baba kurban neye mi keseceksin? Aslı domates.
Allah'ım Allah'ım.
Bak ne güzel kıyıyor bıçak.
Bak.
Bak hele üstüne ne <laughs> üstüne ne döküyor annem. <laughs>
<laughs> Ya bakar bak hele onun bakışına bak hele. Bakışına bak onun.
Vallahi 64 yaşını 60 yaşını iyi geçirmişsin sen bu şeyliğinle, şaşkınlığına, beceriksizliğinle.
Süs süs süs.
Helal olsun sana.
Süs.
Evet.
Doğru yok işte bak.
Alevin Allah'ın kızı yapsa çatsa da onunla bir koysa. Kadınlık böyle zor işte.
Domates ne domatesi kız bu.
Doğru baba, niye koparıyorsun oralarını?
Ahını alayım ya.
Yok lan, güzel olur onlar.
Anan al diyor.
Bu önüne şunu koy da boşa atmasın.
Şöyle.
Yavrum şunu getir üstüne koysun şeyini. Poşet yok mu onun içine at bir ara. La buna yumuş buyurmadan gel.
Ya ben bir şey diyeyim bir de bunu çıkanına.
Şuna koy şu şeylerini.
Fatih kızı vallahi iyice rendelenmiş gibi oluyor koca.
Sen rendesin. Sen koca bir rendesin ha.
Şurasını çıkarıyorsunuz.
Çıkar orasını çıkar.
Babam yapıyor anne, sen de kızıyorsun. Bak. Dönerin araya koyacak gibi kıydı adam.
Yapar da yapar da azıcık beni işte sıdalandırıyor. Yapmadığından ne değil de. Azıcık iri şey.
İri.
Böyle itmeyeceksin işte bunu. Bu böyle mi şöyle kup kup koparacaksın. Kup kup şöyle şöyle şöyle. Öyle. Sen de uzun uzun itiyor.
Senin bıçağın. Senin bıçağın kesmiyor. Git.
Bıçak çok esasında da.
Babam öğrendi bak ha anne. Kalan beğenin bak. Babamdan size tarif, domates nasıl doğranır. Tarif et baba, nasıl doğranırmış.
Aman nasıl tarif edeceğim, domatesi doğra işte gelişi güzel.
Gelişi <laughs> doğru nasıl tarif ettin vallahi, iki kelimeyle hallettin.
Sanki domatesin doğranması tarif mi olur? İri doğra diyor ana.
Tabii canım, ölür gider. Ölür ne edersem kışın pişirince hatırla. Bunu da hanımla koyduyduk.
Ya hadi ben ölürsem diyorum.
Ya sen ölürsen ben sana hatırlayacağım.
Vallahi.
Bunu biz ne türlü koyduyduk sevgilimle diyorlar ağlayacağım. Ya ben ölünce de bana bu ağlamayıp. Sen öldün mü sana nereden ağlayacağım?
Bir tane ağlamaz.
Ağlarım lan.
Ya, ağlayınca ne olacakmış?
Yıkılmadığım evimdirim.
Hı? Ağlayınca ne olurmuş?
Evimdirim. Patillerimi kırmayan evimdirim.
Çok hatırımı kırdı diyor.
Kırmayan diyorum, kırdı mı diyorum. Patillerime diyemeyen evimdirim. Sana ben neler derim.
Getir getir bir.
Ağlarım lan, kulağına bir iki koyayım da yine de ağlamadı diye yürüme neyim gelmez sonra.
Ne rüyasında gelecekti ya?
Lan gelmeyeceğim mi yürüyemem neyim?
Rüyanda <laughs> işim ne var?
Şurasını şöyle soyacaksın bak.
Her gece rüyamda işimde benimdi baba.
Bak hele bak şuralarını şöyle.
Ha.
Neler derim. Ay izleyicilerim kusuruma bakma. Halil amcanıza takılı.
Bak babam ne güzel alıştı anne.
Şey ya, yapar o ya. Gıcıklar bu bana sırt sürtüyor.
He, sana alışmış ben anlamam diyor.
Vallahi.
Sen de yapıyorsun ya.
Anlamam diyor, kurtuluyor.
Vallahi bizimkine ben öyle dedim ya. Kalkacaksın yapacaksın diyor bana. Ne anlamıyorsun diyor. Sen diyor anlamadığın ne var da diyor bana.
Serkan ne var akşama menüde bu?
Ne bileyim babam menüde ne var, ben eve gitmedim ki.
Ben elmastan sorarım ben.
Sabah çıktım, daha yeni geldim, buraya geldim. Aksaray'dan yeni geldim.
Ne öğreteceğim sorunca.
Ya ne var menüde? Bizde menüde bir şey yok.
Ben de yeşil fasulye pişirdim. Nasıl yok?
Ben yemem yeşil fasulyeyi, ne yapacağım?
Ne yiyeceğim?
Ya.
Baba senin menü kuvvetli olur. Soban burada.
Vallahi Serkan her zaman kuvvetli olmaz ya.
Dolaptan canın ne istiyorsa çıkar.
Yenmez. Her zaman kuvvetli de yenmez. Pilav yenir. Et yin bazı. Bazı bulgur pilavı, pirinç.
He. Allah ne verirse onu yiyecek.
Cenab-ı Mevlam ne verdiyse o yenir.
Ne verirse Allah onu yiyecek.
Allah ne verdiyse o yenir.
Ağıt yaktı ya bize. Öldük de.
Ben yine o adam diyeceğim. Sen ne diyeceksin eyvah?
Ben hiçbir şey diyemem.
Ha?
Ne denir ya? Söz konur da ağatma ağlanır ya sözler.
Ne?
Ver domates.
Kendin geçen diyordun ha? Tak boynuna ipi sandalyene depeyim de git diye.
Aman ya benim şeye bakma ona, bu kızdırıyor beni. Ne boynuna şey takacağım sandalyesem şimdi.
Sen diyor musun da kızıyorsun? Hı? Al.
Bak yedim midemi nasıl eskitti ne yediysem.
Senin midede de var bir sorun.
Vallahi bak patates şeytti haşlaması. Sanki limon yemişsin, sirke içmişsin.
Sirkelemiştin yoksa.
Yok kız vallahi sirke içmedim.
İyi doğra, iyi iyi.
Dur ya bu doğrayacağım.
Sanki zoru zorla şöyle bıçağını.
Karı kesmiyor ki.
Canın mı yok, cesadın mı yok?
Canım var da kesmiyor. İyi doğradım bak.
Canın cesadın mı kesildi?
Bundan iyi domates doğranmaz.
Vallahi ne bileyim nasıl olacak. İyice de derin alma ya, telef etme domatesleri.
Neresini televizyon anıyor. Sonuç almayayım o zaman.
Ara.
Lan nasıl görüyorsun sen öyle lan?
Nasıl görüyor musun ben bunu?
İyi yapsan.
İyi yapıyorum ha.
Hani iyi yaptın? Zor zorla bak hele.
Allah Allah. Zoru zoruna da kes.
Hani yıkılacağın gibi kendin yıkılacağın sanıyorum ben.
Ya. Yıkılacağım kendim.
Öyle gözüküyorsun.
Getir şeyi sen domates.
Bir arı geldi baba sana. <laughs> Kıyacak babam arıyı şimdi bıçağını.
Arıyı da kışın içine.
Vallahi da kıyacağım gelsin.
<laughs> Vallahi kıyacağım gelsin diyor.
Gelmiş.
Ya ne var şu domatesi de avucuma konuyor da şöyle.
Yerken hiç öyle zorluk çekmiyorsun. Zor zorla bir şey doğrar.
Ya öteki bıçak dedim.
Yok bıçak.
Yok. O iyi kesiyordu, cilat gibiydi bir ya.
O da iyi kesiyor. Demin dedim bir diye mi diyeyim. Oynayamayan gelin yerim dar dirmiş. Vallahi seni yitiren acımaz, bulan sevinmez. Yapışığın tekisi.
Ya ki konuşup durma be ya. Tren acımaz değil.
Bulan da sevinmez. Bulduk diye.
Ne yapacak beni bulan?
İşte sevinmez. Çünkü işe yaramam.
Aramam bir şey bu. Bu kesmiyor arkadaş, şuna bak la.
Ver lan bakma bıçağı bana ver, ver, ver bana ver bak.
Birbirine bir sürü tane şu bıçakları.
Ver şu bıçağı da, şunu ver.
Şunu çıkarma şunu.
Bir.
Al al. İş görmeyi bilmiyorsun, iş görmeyi bilmiyorsun.
Ben çıkarırım.
Çıkar o kötü illerini.
Kötü yerini aldım. Ha.
Kesiyor mu baba şimdi? İyi. İyi, iyi doğru da kışın yirik.
Zaten iyi doğru. Kötü mü doğru?
Ha? Annemin sevdiği şekilde doğra. Nasıl istiyorsa öyle yap.
Hiç iyi yapamıyor da ne olacak?
Eziyor domatesler anne bu.
Vallahi yapamıyor, billahi yapamıyor.
Suyunu çıkarıyor vallahi eziyor.
Aynı ezme makinesi gibi eziyor.
Ana kız ezme makinesi neresini eziyor mu?
Vallahi iyi gününü geçirmişsin ben seninle.
Ya bak konuşup durma yine beni kızdırma ya.
50 senedir.
Yormuşsun da 50 senedir de.
Olmadı mı 50 sene?
Oldu canım. 50 oldu.
Ben gele 50 oldu. Bak ya. 50 sene oldu diyorsun.
44 yaşında büyük büyük çocuğun olunca ne olur? 46 sene oldu nerede?
Ha.
Bak hele bir sürü domates doğramışsın. Sen şey diyorsun daha.
Ne diyor?
Yapamıyorum diyor.
Yapıyorsun yapıyorsun değil. Yapamam deyip kurtulacağım da kurtarma. Mecbur oturacağım buraya. Kurtulacaksın sonra oturacaksın.
Şu domates çok sert olsun. Ne?
Erik domatesi, erik.
Ne? Onun adına bir şey diyorlar.
Linda.
Linda mı, Lunda mı?
Linda mıymış onun adı?
Linda, Linda domatesiymiş.
Linda onun adı. Salçalık domates. Bundan çok, öğleden çok salça çıkar.
Yeni.
Bak hele Linda.
Linda'ymış ya lan.
Linda. Kışın işte şunları alıyorsun ama pişmiyor bile taş gibi.
Git kız tavadan kaçıyor, kalkıyor.
Tavadan mı kalkıyor? Haydi.
Tavadan boşa çıkacak. İyi değil mi kız bu kıyma iyi işte ya.
İyi iyi iyi.
Ya şuna şunda yiyeceğiniz kıydık ya. İyi iyi kıydık.
Yeter mi bunun ileri bakayım?
Gel, gel Linda.
O Linda işte.
Linda'yı da doğru bak.
Ninja. Ninja.
Koyun dolaplarınıza neyim. Siz de koyun bunlardan.
Unutmam bir.
Kışın yersiniz yavrum. Bakın bana derin dondurucularınıza koyun. Elinize ne geçerse koyun dolaba. Biz öyle giderik. Elimize geçeni koruk.
Şu anda doğrama işi bitti arkadaşlar. Annem poşetleyecek artık. Videomuzun da sonuna doğru. Poşetlemeyi de gösterecek bize.
İyi süssün şu suyu be.
Kevgir zor değildeymiş.
Bana ne kadar süssün.
Siniden de sızdırır annem bunu baba. Sen dur.
Sen merak etme. Sen hiç kımıldama. İyi tut.
Sen tutuyorsun ya.
Bak nasıl karası çıkmış görüyor musun?
Ne patlıcan mı?
Ne o?
Patlıcan.
Patlıcan rengi solmuş.
Patlıcan beyazlaşmış. Onun gıdası çıktı gitti.
İçindeki şey çıktı dedi. Organiğe gitti onun.
Bir yanına gitmez onun organı.
O kokusunu aldı yani.
Bu da dar oldu. Atma atma Ayhan, buranı atma.
Atma yanından.
Şunun içine at şuraya.
Şuraya doldur oğlum poşeti.
Tavuklar atarım.
Oğlum bura atma kurban olayım.
Tavuk yok.
Yok mu?
Tavuk var mı? Tavuk yok. Tavuk.
Yok.
Tavuğun sonunu size verdik ya.
Bir tavuk.
Tavuğu mahvetmiş oğlum sansar.
Sansar
Şunu bir serp Ayhan, şunu da bunları.
Bir horozuna tavuk kalmış, onu da bizim oraya attık.
Kalmadı oğlum, sansar dedi.
Ya değilse onu da yiyecek sansar.
bir Amerikan tıraşlı horoz kalmış.
Bir çarpala onu da bir çarpala oğlum.
Geri ona koy anne, onu da harmanla.
İşte onu da harmanla şey.
Şunun içine döküyor şunu, suyunu. O domatesin suyu ya döküyor.
Ver.
Şunu topla ayağını kalan.
Ne?
Şunu da döküyor mu?
Poşeti. Onu çöpe at şuraya.
Yok.
Yok yok.
Yok yok yok.
Hı. Tamam.
Şu poşeti devir babaannene.
Hangisi?
Çıkar poşeti de benim elim şeydi.
Kilitli mi kilitsiz mi?
Şeydi.
Kilitsizden.
Şunu ver o zaman.
Kilitsizden ver.
Şondan ver şondan. Ha.
Kilitsiz patlayıverir de dolabı batırır.
Bu kilitli şu.
Hangi kilitli?
Bu.
Şu kilitsiz. Kilitsiz.
Kilitsiz mi? Kilitsiz mi istiyorsun, kilitli mi?
Kilitsiz.
Çıkardın mı? Bir.
Poşetleme işine geçiyor annem. Şu anda annem <clears throat> karıştırdı. Poşetleyecek.
Patlıcanım hızlı oldu bunu.
Yo, iyi anne patlıcan. Niye öyle çok koydun?
Kız nasıl oldu? Bağlanacak o.
Bu birer pişirim koyacağım.
Birer pişirim ve bağlama payı da koy.
O bence birer pişirimden çok fazla oldu anne.
O da ölecek.
O ölünce ız kalır kışın.
O zaman orada 4 poşet anca olur.
İşte öyle öyle koyacağım uzar uzar. Bahçeden patlıcan topladıkça.
Ha.
Tamam mı?
<laughs> Bize gidelim diyor.
Ne olacak sizde? Bizim işimiz var.
Dedem işi yok, dedem gelir.
Gidersek gidelim anne.
Yo ben gitmem. Ne iş göreceğim ben?
Dedem gelir sonra.
Götürürüm ben seni az sonra.
Yo yo.
Hı.
Dedeme yo diyor mu hiç? Dedem nereye götürsen gitmem değil mi ya?
Böyle ikişer üçer koyarız Serkan biz.
Tamam.
Bahçeden patlıcanlar büyüdükçe.
Bizim patlıcan dikenli.
Nasıl dikenli oğlum?
Vallahi bak şu hani şey var ya, sapı. Sapı hani dikenli.
Ora dikenli olur.
Bir de şeyi şöyle şey aynı. Bu patlıcana ne benzemiyor bizim şey.
Topak mı?
Patates gibi şöyle.
Şöyle bizim de var ondan.
Pijama patlıcanı.
Yeni şeymiş o zaman o.
Ayhan onun adı pijama patlıcanımış.
Neymiş?
Pijama.
Pijama mı?
He. Pijama rengi gibi ya.
Rengi şöyle kara değil. Şunun gibi solmuş rengi.
Onlar da
O zaman onu hep doldur. Bir poşet daha koysan olmaz.
Ne yaptın?
şonu.
Şonu kız.
Şunu.
He.
Ha.
Şunun birine koyun.
Ben diyor oraları hep düğüledim.
<laughs> Düğüledim diyor. <laughs> Düğüm attım. <laughs> Düğüledim diye.
Düğüledim canım ben ne bileyim. Açtı geri ana da.
Baba sen atsaydın o düğümü.
Koparırdık biz bir şeye yaramaz.
Bunlar kış katı. Kışa hazırlık.
Evet.
Kışa hazırlık yavrum bunlar.
Kışın güzel olur.
Peki dek gelir pişiririm. Dek gelirsiniz inşallah.
Üç boğum korum, üç yarın şey ettikçe korum böyle Serkan.
Bahçeden topladıkça koyacaksın artık.
He. Yalnız biberimiz acı değil. Bir diğer kişiye sizden biber getireceğim.
Biber getirelim biz de.
Bizim biber
Karıştır onları.
Bizimki hep tatlı biber.
He, acı olacak.
Ya cicik dişini şeyine diline diye.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Haydi kendinize iyi bakın. Gördünüz koyduğum Allah'a emanet olun. Allah'ım esirgesin sizi, çoluğunuzu, çocuğunuzu. Buradan herkese selamlar, kucak dolusu. Sizi seviyorum. Haydi bay bay.